Değerli arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni burada, YouTube'da eskiden beri yıllardır tanıyanlarınız vardır mutlaka içinizde ve hep tekamülden bahsettiğimi eski videolarımda da işte spiritüel açıdan, ruhsal açıdan gelişmekten ve tekamül ettiğimizden bahsettiğimi biliyorsunuzdur. Şimdi bugün tekamül konusuna biraz daha değinmek istiyorum. Çünkü aslında burada bazı deneyimler yaşıyoruz insan olarak ve aslında hayat amacımızı sorguluyoruz belli bir farkındalıktan sonra ve neden burada olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Ve tüm sorulara aslında tekamül açısından baktığımızda hayat amacımızda, burada yaşadığımız deneyimlerde daha da netleşiyor ve anlam bulmaya başlıyor. O yüzden bugün bu videoda spiritüel ve ruhsal açıdan tekamül neden gerekli, gerçekten tekamül var mı? Bunlara değinmek istiyorum. Başlarken değerli arkadaşlar yine hatırlatmak istiyorum. Kanalımı desteklemek için ve bu videoyu da öne çıkarmak için bir kelime de olsa yorum yaparsanız ve beğendiyseniz de videoya beğendi yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi gelelim tekamül konusuna. Tekamül, gelişim, evrimleşmek anlamında ama hepsi ruhsal anlamda kastettiğimiz bir tanım. Tekamül sadece fiziksel bir değişim ve gelişme süreci değil, aynı zamanda spiritüel ve ruhsal bir yolculuktur. Bu yolculukta amaç ruhun olgunlaşması ve aydınlanmasıdır. Spiritüel ve ruhsal açıdan tekamülün gerekli olmasının bazı nedenleri şunlardır. Bunları maddeleyeceğim arkadaşlar. 1. Birlik ve ittifak içinde olmak. Tekamül ruhun kaynağına yani Tanrı'ya veya mutlak varlığa dönüş yolculuğudur aslında. Bu yolculukta ruh bencillik ve egodan arınarak sevgi ve merhamet gibi yüce duygularla gelişir. Bu sayede ruh diğer ruhlarla ve tüm evrenle birlik ve ittifak içinde olmayı öğrenir. Yani aslında bütünün bir parçası olduğunu hissetmeye, idrak etmeye başlar. 2. Aydınlanma ve bilgelik kazanmak için. Tekamül, ruhun karanlıktan aydınlığa, cehaletten bilgeliğe doğru yolculuğudur. Bu yolculukta ruh kendini ve evreni daha iyi anlamaya başlar. Bu sayede ruh yaşamın anlamını ve amacını keşfeder. Ve 3. Tekamül ruhun huzur ve mutluluğa ulaşmasını sağlar. Bu yolculukta ruh dünyevi arzulardan ve geçici zevklerden arınarak, yani nefsi terbiye ederek, nefsi duygulardan arınarak Evet, bir taraftan insan olma deneyimi yaşıyor ve bu bedendeyiz ama sadece haz odaklı ve nefs odaklı yaşamayı bir kenara bırakabilerek gerçek huzuru ve mutluluğu iç dünyasında bulmayı öğrenir. Ve 4. Karma ve özgür irade. Tekamül, ruhun karmadan kurtulma ve özgür iradeye sahip olma yolculuğudur aynı zamanda. Tekamül ettikçe geçmiş yaşam karmalarınızdan özgürleşir, dharmalarınızı yaratmaya başlarsınız ve bilinçlilik düzeyiniz arttıkça, yani ruh olarak tekamül seviyeniz arttıkça, saflaştıkça, yani nefsten ve egodan arındıkça ruhsal olgunluğunuz artacağı için arkadaşlar bu yaşamda özgür irade gücünüz de artmaya başlar. Bu yolculukta ruh geçmişteki hayatlarından ders çıkararak daha iyi seçimler yapmayı öğrenir. Bu sayede ruh kendi kaderini kontrol etmeyi ve özgür bir varlık olmayı öğrenir. Ama dediğim gibi ruhun tekamülüne göre, düzeyine göre, bilgeliğine göre aslında özgür iradesinin de bir düzeyi ve seviyesi vardır. Bu da evrensel olarak hak ediş yasasıyla paralel dengelenmiştir. Ve 5. Reenkarnasyon ve tekrar doğuş. Tekamül, ruhun reenkarnasyon yoluyla tekrar tekrar doğarak deneyimlerini ve bilgisini geliştirmesi yolculuğudur. Her bir doğumda ruh yeni deneyimler yaşayarak ve yeni bilgiler edinerek tekamül yolunda ilerler. Yani tekamül bu şekilde aslında reenkarnasyonu da kapsayacak şekilde açıklanmaktadır demek istiyorum. Evrim teorisi tekamülün sadece fiziksel bir süreç olduğunu savunur. Bu teoriye göre canlılar doğal seçilim yoluyla hayatta kalma ve üreme şanslarını artıracak şekilde değişirler. Ancak spiritüel ve ruhsal açıdan tekamül sadece fiziksel bir değişim değil, aynı zamanda bir bilinç ve ruhsal gelişmedir. Yani aslında esas olan ruhsal açıdan evrimleşmek, yani tekamül etmektir. Spiritüel ve ruhsal açıdan tekamül ruhun sonsuz bir yolculuğudur. Bu yolculukta ruh kendini ve evreni daha iyi anlayarak sevgi ve merhamet gibi yüce duygularla gelişir. Bu sayede ruh aydınlanma ve huzura ulaşır. Yani bencil olmaktan, kendine hizmet etmekten, bütünü algılayıp bütüne hizmet etme bilincine doğru ilerlemektir aynı zamanda tekamül. Tekamül bir seçimdir, ruhsal bir seçimdir. Her ruh bu yolculuğa katılmayı veya katılmamayı seçebilir. Ancak tekamül yolunda ilerlemek ruhun gerçek potansiyelini gerçekleştirebilmesine ve gerçek mutluluğu bulmasına olanak sağlar.
Evet arkadaşlar, tekamülle ilgili de vermek istediğim, bu videoda aktarmak istediğim bilgiler bunlardı ama çok soru gerektiren sorularla açılabilecek bir konu. Öyle olunca da bu konuda sorularınızı lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Mümkün olduğu kadar çok sorularınıza döneceğim ve yanıt vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.